You're such a fucking hoe. I love it.
Be someone else, just don't wanna hate myself, I just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel good. I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash, baby.
Sana hiç yalan söyledim mi böceğim?
Umarım ona bizden bahsetmedin.
Ne?
O garip, bilirsin, gizli bir söz vermiştik ya.
Evet, tabii ki.
Biz hiç söz vermedik taklitçi. Kara kedi.
Ay hoş lan!
Bir şey, hiçbir şey değildi. Hakmut'un akumaları seni ele geçirdi.
Ne söylediğimi hatırlamıyorum. Umarım bir anlamı yoktur çünkü en olağanüstü kızlardan birisin Marinette. Bir nota kadar net ve bir melodi kadar samimi. Tanıştığımız ilk günden beri kafamın içinde çalan müzik sensin.
İşte Big Ben.
<laughs> Whatever. She's just a friend.
Tamam. İnandım, inandım, tamam. Görüyorum hareketlerini.
Koltukları değişelim mi Adrian? Nino ile sohbet etmek istiyorum.
Tabii.
Üçüncü ders.
She's just a friend.
Ben de burada kalayım ve boşuna sana engel olmayayım. Ne dersin?
Demem. Önceden de söyledim. Ben başkasına aşığım.
Biliyorum Lady'm ama eğer o olmasaydı ilişkimiz farklı olabilir miydi?
Şey, onun olmamasını hayal bile edemiyorum. Affedersin kara kedi. Gerçekten gitmeliyim. Sen de aynını yapmalısın.
I'm sexy and I know it.
오빤 강남스타일. 강남.
Gülüşünü göster. Çünkü sen gülünce çok güzelsin.